Bu kaydımda olmamış bir depremi önceden nasıl tahmin edebileceğimizi için bir yöntem geliştirmeye çalışacağız. Balıkları gözleyerek acaba depremler önceden tahmin edilebilir mi? Bu sorunun cevabını hep birlikte arayacağız. Ondan önce depremlere bir inceleyelim. Yaklaşık bir saat içerisinde olan depremlerin yerlerini görebiliyoruz. Son yirmi dört saat içerisinde olan depremler görünüyor. Fransa'da depremik aktivite artmaya devam etmektedir. İtalya'da kısmi depremler var. Türkiye ve Yunanistan oldukça depremsel olarak hareketli durumda. Sadece balık gözlemi değil, birçok gözleme dayalı olarak depremlerin yerinin önceden tespit edilebileceğini söylüyoruz. Bu sarsıntılardan bu balıklar kaçıyor. Özellikle bir de İtalya'nın Po Nehri'nde yakalanmış dev bir yayın balığı var. Yayın balıkları özellikle bu sarsıntılardan oldukça etkileniyor ve sığ bölgelere kaçıyorlar. Bu üç bölgeyi inceleyeceğiz. Bu üç bölgede deprem olma ihtimalini araştıracağız. Bugünkü çalışmamız bu. Hatta deprem e, olma ihtimalini de göstermiş olacağız. Şimdi İtalya'nın Po Nehri neresinde? Cenova'nın biraz yukarılarında. Po Nehri burası. E, buraya baktığımızda son yirmi dört saatlik dönemde herhangi bir deprem olmadığını görebiliyoruz. Ayrıca kırk sekiz saatlik dönem ve iki haftalık dönemde bu, bu miktarda yok. Şimdi bu balıklar Po Nehri'nde derken yukarıdan bir yerlerden de gelmiş olabilirler. Dolayısıyla Po Nehri'nin etrafında bu sarsıntı var. Ayrıca daha önceki gözlemlerimizde ne görmüştük? Cenova yakınlarındaki bir köprünün sarsıntılar nedeniyle yıkıldığını e, izlemiştik. E, dolayısıyla bu bölgede deprem olabileceğini rahatlıkla şu andan itibaren söyleyebiliyoruz. Ve bu depremlerin yaklaştığını da söyleyebiliyoruz. Ama özellikle e, bir de balık burada yakalandığına göre Po Nehri etrafında da depremlerin olma ihtimali fazla. Sadece tabi deprem Po Nehri'nde balık yakalandı diye Po Nehri civarında olacak diye bir kaide yok. E, Cenova yakınlarında da olabilir bu deprem ya da yukarı taraflarda, aşağı taraflarda da olabilir. Sadece balıkların rahatsız olduğunu görebiliyoruz.
dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Daha önce bahsettiğimiz balık gözlemine devam ediyoruz. Balık gözlemi ile depremlerin oluşacağı yerin tahmin edilebileceği üzerinde durmuştuk. Bunun için balık gözlemimiz neredeydi? Cenova yakınlarındaydı. Po Nehri'ndeydi. Dolayısıyla bu Po Nehri yakınlarında, e, bir deprem olacağını daha önceden söylemiştik. Bu tarihimiz tarihi yirmi iki on iki iki bin yirmi üçte söylemiştik. Dolayısıyla depremlerin yaklaştığını söyledik. Şimdi Po Nehri, bakın Cenova'ya yakın bölgelerde depremler oluşmaya başladı. Acaba bu balık gözlemiyle tahmin ettiğimiz depremlerin başlangıcı mı? Depremleri inceleyecek olursak sekiz sıfır iki iki bin yirmi dört, yani sekiz Şubat'ta olmuş. Depremler oldukça küçük deprem olduğunu görüyoruz. Peki içlerinde düzenli deprem var mı? Ona bakalım. Evet, en büyüğü üç virgül dört büyüklüğünde depremler. Şu, şu. Evet, sekizinde olmuş. Bugün ayın dokuzu. Peki şu üç virgül dörtlük deprem üzerinden hesaplamalarımızı yapacak olursak. Evet, nasıl hesaplanıyor? Tabii ki daha önceden elde ettiğimiz depremlik katsayıları, e, kullanarak hesapladık. Ve hesaplarımızı tamamen, e, normal, e, rastgele seçtiğimiz bir deprem üzerinden yaptık. Peki neden? E, en büyük değeri seçerek yaptığımızı söyleyebilirim. Peki bu depremden yaptığımız hesaplamalara göre, e, bu bölgelerde olacak depremin şiddeti dört virgül dört ile Maksimum altı şiddetine kadar uzanacak depremler oluşabilir. Dolayısıyla balık gözlemi ne göre bu bölgede zaten deprem olacağını söyledik. Ama şu anda hesaplamalarımız üzerinden ise önce dört virgül dört, daha sonra ise altı şiddetinde deprem olacağını balık gözlemine göre söylüyoruz. Ve bunu kendi geliştirdiğimiz model ve kendi geliştirdiğimiz formülsel hesaplamalara göre söylüyoruz. Önce dört virgül dört, arkasından da bu bölgede beş nokta sekiz ile altı şiddetinde, şiddeti büyüklüğünde bir deprem gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Ha, belki sönümleme olabilir. Bu daha iyi olur tabii ki ama de bölgede balık yakalanmasına itibaren hareketlenmenin başladığını gösteren bir etki olduğunu söylemek mümkün. Balık gözlemimize göre dolayısıyla bu bölgede hala bir deprem bekliyoruz. E, dünya depremlerine baktığımızda Türkiye'nin oldukça hareketli olduğunu son bir saatte, Fransa'nın e, sürekli depremsel faaliyetlerinin arttığını, Fransa'da düzenli depremlerin gerçekleştiğini söylememiz mümkün. E, buralarda da var depremler. Son dönemde depremik aktivitede artışlar da söz konusu. Evet, balık gözlemimiz şu anda birinci aşama doğrulanmış olduğunu söyleyebiliriz. E, Parma'ya yakın bölgelerde bir deprem olmuş. Biz e, buradaki Po Nehri etrafında demiştik ama şu anda burayı görüyoruz. Hesaplamalarımız ortada. Gözleyip göreceğiz depremlerin gelişim aşamasını.